Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin. Geçebilirsiniz. Lütfen yaya yolunun sağından gidiniz. Lütfen yaya yolunun
Ee, gördünüz mü nasıl oldu?
Ee, ben işteydim, çalışıyordum.
Evet.
Küçük bir kız çocuğu karşıdan karşıya geçerken beyaz bir araba çarptı. Sonra sonrasında ben dükkandan sesi duydum, koştum buraya geldim. E, Sonra kızın andı falan yarılmıştı. Adamlar arabadan inmişti. Sonra birden ambulansı çağırdık. Kız e, bilincini kaybetmiş bir şekildeydi. Eli, eli ayağı tutmuyordu. Ambulans geldi, sonra aldılar götürdüler. Durumu biraz sıkıntılıydı. Bilincini kaybetmişti kız çünkü küçük bir kız çocuğu olduğu için çok korkmuş gözüküyordu. Ee, kazalar sürekli öyle, haftada bir kere en az bir çocuğa çarpıyorlar ve arabalar birbirine giriyor. Buraya artık bir ça- çare bulunması lazım. Ne bileyim, bir köprü ya da daha güzel bir ışıklandırma. Işık sistemimiz kötü olabilir. Yaya yolu yok adam gibi. Çocuklar sürekli buradan koşarak geçiyor. Kimse ışıklara uymuyor. Bence buraya köprü bir lazım. Şuradaki kapanın kalkması lazım. Kapan çünkü çok sıkıntı. Her gün bir tane arabanın tekerleri patlıyor. Tabela falan gözükmüyor çünkü çok kör noktada durduğu için.